Adria'nın İstanbul ofisinden herkese merhaba. Bugünkü karavanımız ALTEA 402. ALTEA sınıfında 4 metre bir karavan olarak bizim gerçekten çok beğendiğimiz bir karavan. Çünkü 4 metre alan içinde büyük bir tuvalet, banyo, yatak alanı, gardolaplar oldukça zengin ve içerinin ferahlığında 4 metre bir karavana göre hep beraber göreceğiz. Ama bunun öncesinde birkaç bilgi vereyim. Ağırlık yapısı olarak bir karavan alacağınız zaman daha önce karavan sahibi olmuş insanlar bunu bilirler. Bu karavanın stok, yani şu anki ağırlığı tam 1008 kilo. 300 kiloda isteyap haddi var. 300 kilo yük yükleyebilirsiniz. Bu yükleme kapasitesinin önemi şuradan geliyor. Bir karavanınıza donanım olarak bir takım aksesuarlar takabiliyorsunuz ve bunların da bir ağırlığı var. Onun haricinde sizin yükleme kapasiteniz ortaya çıkıyor. Eğer yükleme kapasitenize dikkat etmezseniz karavanınızın dingil şasenin yürür haldeki ağırlığını önemsemez veya bilmez iseniz bu size bazı problemler çıkarabilir. Evet, yine Altea'ya dönecek olursak alüminyum yapı eksi 25 derece bir karavan. Dışarıda hemen bulunduğumuz alanda benim sol tarafıma doğru geldiğinizde banyonun camı ve kasetli tuvaletimizin haznesi. Devam ettiğimde burada size bir bilgi verir. Maksimum 1300 kilo der ve 100 kiloda çeki demirine basma ağırlığını gösterir. Evet, karavanımızın hemen yanından devam ediyoruz. Gerçekten 4 metre bir karavan diyoruz ve içinde 157 litre buzdolabı var ve onun menfezleri. Aynı zamanda çift kapı özelliği de Altea'da ve Aviva'da bizi karşılıyor. Evet, etrafında baktığımızda yine alışık olduğumuz Altea'nın arka dizaynı ve bütün camlar açılır. Sineklik store olmazsa olmaz standart özelliklerle bizi karşılıyor. Kocaman bir yan arkada bir mutfak camı iken burada kocaman bir oturma alanının camı bizi karşılıyor. Bunları bu şekilde ve böyle kapatabilirsiniz. Su doldurma yerimiz, yatak odası camı ve gerçekten içeriden ve dışarıdan ulaşabileceğiniz bir yükleme haznesi. Bu karavanda Truma'nın sıcak hava üreticisi ve Truma Terme'nin 220 ile çalışan sıcak su kazanı standart olarak gelmekte.
Ön yükleme yerimiz, tüp alanlarımız 2 tane ve malzemelerimizi, kamp malzemelerimizi koyacağımız alanımız. Aynı zamanda da yine bu tarafta yatak tarafındaki cam ve burası banyo alanı olarak içeride göreceğimiz şey dizilimde bizi önümüze çıkıyor. Adria burada Alco'nun şasisini tercih etmiş. Evet, içeriye gelelim bakalım nasıl bir iç dizayn. Kapıdan geldiğimizde hemen kapının üzerinde oldukça basit bir şartelimiz var. Bastığımız zaman hemen elektrik gelir. Bluetooth'un açık olduğu için sesi. Bu tarafımızda su göstergemiz, %50 su var. Burada şarjımız şu anda güneş paneli full göstermekte. Yine kapatarak çıkabiliriz. Arka tarafta söylediğim gibi mutfak alanımız, üçlü domatik ocak, kesme tahtası ve burada büyükçe bir kullanışlı mutfak evimiz. Yerden ısıtmanın anahtarı 220 ile çalışır. 220 ile çalışan Truma Terme'nin anahtarı. Dışarıdan 220 verdiğimizde birçok yerde 220 prizlerimiz ve aydınlatma anahtarlarımız. Başüstü dolaplarımız oldukça geniş. Yeterli olduğunu düşündüğümüz bir alan bizi karşılıyor 4 metre bir karavanda. Burada 3 tane mutfak çekmecemiz ve gerektiğinde 2 tane evladımız için yatabileceği ve 4 kişinin oturabileceği bir alan. Çok büyük sunrooflar seçiyoruz bu karavanlar için. Çünkü alan küçük, aydınlığa önem veriyoruz. Havalanmasına da önem veriyoruz. Ve 4 metre bir karavanda dediğim gibi Thetford'un tam otomatik 157 litre diye hatırladığım kaya 170, 167 pardon.
167. 67.
Evet, destek alıyoruz böyle arada kayadan. 167 litre tam otomatik buzdolabı. Tam otomatik ne demek? 220, 12 ve gazı kendisi seçiyor. Evet, kapının yanında Truma'nın kalorifer sistemi bu gazla çalışıyor. Bilginiz olsun. Hemen yatak oturma grubunun altındaysa bir tarafta 50 litre temiz su haznemiz, diğer tarafta ise Organize ne diyeyim işte kıvır zıvırımızı koyacağımız bir alan. Yine burada da bizi karşılayan başüstü dolapları, Bluetooth uygulaması. Yatak yerine geçtiğimiz zaman ise ben o tarafa geçtiğimde orada da yine iki kişinin oldukça rahat konaklayabileceği bir alan. Başüstü dolapları 3 adet. Bir tane burada yarım bir gardırop. Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Alt kısma akü şarj kolumu. Şarj kolumu önemli çünkü karavanınızı iki şekilde şarj edebilirsiniz. Bir, güneş paneli uygulamasından, iki, dışarıdan şebekeyle 220 ile. Evet, ben bu karavanın banyosuna oldukça beğeniyorum. 4 metre bir karavan olarak vurguluyorum her zaman. Oldukça başarılı bir banyo alanı, katlanır bir lavabomuz, yine banyo dolaplarımız ve buzlu cam, aynı zamanda sineklik ve storda bu karavanda bizi karşılıyor. Hemen kapıdan çıktığım zaman burada 4 parça halinde eşyalarımızı koyabileceğimiz alanlar ve ön tarafı ayırabileceğimiz bir separatör kapı. Evet, ALTEA 402 oldukça kompakt, birçok araçla çekebileceğimiz ağırlıkta bir karavan ve gerçekten hani nasıl söylenir, Avrupa'da da bizim ülkemizde de satış adetleri oldukça güzel bir ürün. Yine ışıklarda da bahsedeyim. Ambiyans ışıkları ve okuma lambaları da yine üzerinde geliyor. Bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Yapmış olduğunuz yorumlara, sorularınıza elimizden geldiği kadar hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışıyoruz. Sağlık içinde kalın. Hoşça kalın.
There's a world right outside your door. What are you waiting for? What are you waiting for? There's a land we can go explore. What are you waiting for? What are you waiting for?
I can see the fire in you. Don't hold back, let's cut it loose. All your dreams are coming true. What are you waiting for? What are you waiting for? Just get up and go. And just let it go. Just get up and go. What are you waiting for? What are you waiting for? Ooh. Hey, hello. How are you, my friend? So tell me where you've been. So tell me where you've been. There's a place we can go to hide under the starry sky. It's only you and I. I can see the fire in you. Don't hold back, let's cut it loose. All your dreams are coming true. So what are you waiting for? Back, let's cut it loose. All your dreams are coming true. So what are you waiting for? What are you waiting for?